Herkese selamlar arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle beraber YKS sonucuyla Almanya'ya nasıl gelinir, bu konuda süreç nasıl işler, bunlardan bahsedeceğim. Amacım burada sizin sorularınıza, geçmiş videoma yaptığınız yorumlara bir cevap vermek. Umarım işinize yarar bu verdiğim cevaplar ve kendinize bir yol haritası çıkartabilirsiniz. Şimdi ilk başta bizim ihtiyacımız olan şey, ben belgeler üzerinden gideceğim ilk başta. Daha sonra bütün süreci kapsamlı olarak tekrar bir özetleyeceğim. Arkadaşlar, ihtiyacımız olan temel şey bizim YKS ile Almanya'da üniversite okumak için bir üniversiteye yerleştirme belgesi. Yani 2-3 sene içinde bir üniversiteye yerleşmiş olmamız bizim için burada üniversite okumamız için gereken en temel şey. Ve aslında bunun haricinde çok da önemli şeyler yok. Peki yerleştirme belgesiyle Almanya'da nasıl üniversite okurum diyorsanız şöyle oluyor arkadaşlar. Sizin yerleştiğiniz bölümün aynısı ya da ortak dersler barındıran bir bölümü Almanya'da okuyabiliyorsunuz. Arkadaşlar aslında yerleştirme belgesini aldıktan sonra aslında bu süreç biraz daha rahatlıyor bizim için. Çok da ihtiyacımız olan bir belge, bürokratik işlem konusunda bizi sıkıntı çıkaracak bir belge yok bu aşamada. Daha sonra bizim Almanya'da okuyacağımız üniversitenin gereksinimlerine bakmamız gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz şartlı kabul diye bir olay var. Şartlı kabul nedir? Sıfır Almanca dil bilgisiyle Almanya'ya gelip Almanya'da Almanca öğrendikten sonra üniversiteye başlamak. Eğer bu işlemi kendiniz yapmak istiyorsanız, yani şartlı kabul yoluyla Almanya'ya gelmek istiyorsanız, o zaman Türkiye'de aslında teorik olarak dil öğrenmeye ihtiyacınız yok. Peki neden teorik olarak ihtiyacınız yok? Aslında pratikte ihtiyacınız var. Çünkü vizede size gerçekten bir dil bilgisi talep ediliyor sizden. Yani sizin dil bilginizin olması orada sizin avantajınız oluyor. Ve sıfır dil bilgisiyle de aslında vizeye girmeniz ve bunun sonucu olarak bir kabul mektubu almanız vizeden çok olası değil. Bu yüzden temel olarak bir A2 seviyesinde Almanca dil öğrenmeniz gerekli ve şart diyebilirim Türkiye'de. Arkadaşlar baktık, şartlı kabul veren bir üniversiteye başvuracağız. Şartlı kabul veren bir üniversiteye başvurmak için ihtiyacımız olan şeyler genel olarak bunlar temel olanlar. Bir, yerleştirme belgesi üniversiteye. 2, ÖSYM sonuç belgeniz, lise diplomanız, lise transkript belgeniz ve bir motivasyon mektubunuz. Bunlar temel belgeler. Bunları önce bir elinizde bulundurmanız gerekiyor bir üniversiteye başvurmak için. Dediğim gibi burada dil belgesine ihtiyaç yok çünkü şartlı kabul üzerinden başvuru yapıyoruz. Dediğim belgeleri toplayıp hepsinin Almanca'ya çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yeminli tercüman aracılığıyla bunları Almanca'ya çeviriyoruz ve daha sonra Almanya'daki üniversitemize, artık başvuru online mi olacak yoksa posta yoluyla mı olacak, bu üniversiteye göre değişiyor, yolluyoruz. Daha sonra ortalama 4 ile 6 hafta arasında bir kabul mektubu sizin tarafınıza ulaşıyor. Bir kabul mektubu almanız gerekiyor 4 ile 6 hafta arasında. Bu kabul mektubunu aldıktan sonra arkadaşlar aslında biraz daha nasıl diyeyim, çetrefilli olan kısma giriyoruz. Bu çetrefilden kastım ne? Vize konusu olduğu için bizim gözümüzde aslında büyüttüğümüz bir konu.
Neden? Çünkü Türklere Avrupa vize vermiyor. Çok beklemeniz gerekiyor. Çok zorluk çıkartıyorlar gibi söylemler var. Bu yüzden biz de korkuyoruz biraz daha vize konusunda. Ama arkadaşlar burada aslında korkmanızı gerektirecek herhangi bir konu yok. Çünkü biz ulusal vize ile Almanya'ya geldiğimiz için, yani bu Schengen vizesi ve ulusal vize olmak üzere ikiye ayrılıyor. Schengen vizesi 90 gün altı kalımlar için, ulusal vize 90 gün üstü kalımlar için. Yani burada aslında bir yaşam, hayat kurmak için oluşturulan vize türü. Biz Schengen vizesine başvurmadığımız için aslında o genel oluşturulan söylemden uzak bir yerde oluyoruz ve bizim için vize konusu biraz daha hızlı işliyor ve biraz daha rahat işliyor diyebilirim. Arkadaşlar bize vize konusunda üniversiteye başvurduğumuzun aksine birkaç ekstra daha belge gerekli ve aslında vizeye olumlu sonuçlanmasını oluşturan belgeler de bunlar. Yani bu belgeler şöyle: birincisi bloke hesap veya garantör belgesi. İkincisi sigortanız, Almanya'da sağlık sigortanızın olması gerekiyor. Üçüncüsü ise arkadaşlar Almanca dil belgesi. Dediğim gibi temel seviyede bir Almanca bilginizin olması gerekli. Aksi takdirde yani red ihtimalinizin %99 oranında olduğunu söyleyebilirim. Sıfır Almanca ile Almanya'ya gelmek gerçekten çok zor. Şimdi açıklayacak olursak bloke hesap veya garantör belgesi. Arkadaşlar bloke hesap şu an 2025'te yanlış hatırlamıyorsam 12.000 euro gibi bir ücreti var. Bu bloke hesabı 12.000 euroyu yurt dışında Almanya'da bir bankada bloke ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapan bankalar var. Expatrio, Fintiba gibi. 12.000 euroyu bloke ettikten sonra bunu vize görüşmesinde gösteriyorsunuz. Benim 12.000 eurom var, bir bankada bekliyor ve benim bir yıllık oradaki yaşam masraflarımı, öğrencilik masraflarımı bu 12.000 euro finanse edecek diye. Ve 12.000 euroyu banka size her ay biner euro şeklinde yatırıyor arkadaşlar. Diğer yandan garantör mevzusu var. Garantör mevzusu da şöyle oluyor. Size Almanya'da yaşayan bir tanıdığınız, yani akrabalık bağınıza gerek yok. Almanya'da yaşayan bir tanıdığınız varsa size 5 yıllığına garantör oluyor. Bunun için şartlar var arkadaşlar. Maaşın biraz yüksek olması gerekiyor. Bunu tabii yaşadığınız yerde, yani tanıdığınızın yaşadığı yerdeki yabancılar polisi ona daha iyi bir şekilde açıklayacaktır başvuru sırasında. Bu aslında biraz daha şehirden şehire, eyaletten eyalete değişiyor. Ama eğer ortalama üzerinde, ortalamanın az bir şey üzerinde kazanan bir akrabanız varsa ve size garantör olmak istiyorsa hemen yaşadığı yerdeki yabancılar dairesine gidip isteğini oraya beyan edebilir. Daha sonra bir randevu alabilir ve size garantör olmak için zaten orada yönlendireceklerdir. Gerekli adımları yerine getirebilir. İkinci olarak sağlık sigortası. Arkadaşlar Almanya'ya gelecekseniz sağlık sigortası olmazsa olmaz. Neden? Şöyle söyleyeyim, Almanya'da sağlık sigortanız olmazsa üniversiteye bile kayıt olamıyorsunuz. Sağlık sigortası konusunda şöyle bir durum var. Almanya'da özel sigorta yapabilirsiniz. Burada ortalama 100-150 euro arasında bir fiyat çıkarıyorlar aylık, eğer burada özel sigorta yaparsanız. Ama Türkiye'de şöyle bir kolaylık tanıyor. AT11 adında bir belge var arkadaşlar. Bu sizin Almanya'da Türkiye'de aile bireyleriniz tarafından, yani Türkiye'de nasıl öğrenciyken sigortalı bir şekilde babanızın veya annenizin sigortasından yararlanıyorsanız Almanya'da da aynı şekilde yararlanabiliyorsunuz. Burada Almanya ve Türkiye arasında yapılmış bir anlaşma var. Bu anlaşma gereği bu sigorta yapılıyor. AT11 belgesiyle arkadaşlar Almanya'ya gelip sigortalı bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. Peki AT11 belgesini nasıl alabilirsiniz? AT11 belgesini SGK'nın Yurt Dışı İşlemler Müdürlüğü'ne gidip SGK içerisindeki burada birkaç gerekli evrak var arkadaşlar. Bu evrakları götürmeniz gerekiyor yanınızda. Daha sonra zaten orada kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz ve size bir belge veriliyor. Bu belgeyle beraber vizeye giriyorsunuz, sağlık sigortanızı beyan etmek için. Bunun nasıl işlediğini merak ediyorsanız, eğer AT11'i nasıl alırım diyorsanız e-kitabımı hemen aşağı linki bıraktım kişisel web sitemde. Ücretsiz bir şekilde mailinize talep edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen saniyesinde gönderim yapılıyor. Orada AT11 başlığına bakıp gerekli detayları inceleyebilirsiniz. Bu AT11 belgesiyle vizeye gidiyoruz SGK'dan aldığımız. Şunu da unutmayın. Bakın bu gerçekten çok fazla yapılan bir yanlış. Çoğu kişi de bunu bilmiyor. Danışmanları belki söylemiyor onlara. Arkadaşlar AT11 belgesini Almanya'ya geldikten sonra bir sağlık sigorta kuruluşunda onaylatmamız gerekiyor. AOK olur, Barmer olur. Bunlardan birine mail atıp bu AT11 belgenizin olduğunu söyleyip veya şubesine gidip bunu doğrulatmanız gerekiyor ve karşılığında siz TA7 diye bir belge alıyorsunuz. Almanya'da sigortalı olduğunuza dair. Ve en sonunda arkadaşlar bir Almanca dil belgeniz. Almanca dil belgeniz olmazsa vizeden kabul alma ihtimaliniz dediğim gibi gerçekten çok düşük. Bunu gerçekten yapmanız gerekiyor. Ben size A2 seviyesi olarak minimum tavsiye ediyorum. Tabi B1 yaparsanız bu sizin Almanya'daki dil öğreniminiz için daha rahat olur. Daha yüksek bir seviyeden başlarsınız, daha az dil kursuna gidersiniz diyebilirim. Bu yüzden vizeye bir dil belgenizle girmeniz gerekiyor. Bu TELC, ÖSD, Goethe, bu çeşitli kurumlardan olabilir. Sınavlarını kontrol edin arkadaşlar bu kurumların. Hangisinin sınavı daha çok size yatkınsa, hangisinin sınavını daha çok yaparım diyorsanız onun sınavına girin, A2 belgenizi alın, vizeye öyle girin. Şimdi arkadaşlar süreci anlattık. Biraz da size bu süreçte detaylardan bahsedeyim. Genel olarak sürecin işleyişi bu şekilde. Detaylar olarak mesela hangi üniversitelere başvurabilirim, nerelere bakmalıyım, hangi üniversiteler şartlı kabul veriyor, hangi bölümlere yerleşebilirim? Şöyle söyleyeyim, burada popüler birkaç tane üniversite var şartlı kabul veren ve öğrencilerin çoğunlukla geldiği. Bochum olabilir, Bremen olabilir, Dortmund olabilir, Clausthal olabilir. Bu üniversiteler şartlı kabul veriyorlar arkadaşlar. Şunu da belirteyim, bu şartlı kabul bu saydığım üniversitelerde tamamen not kısıtlamasız veriliyor. Yani YKS'de isterseniz 500.000 sıralama yapın, isterseniz 10.000 yapın. Bununla hiçbir ilgisi yok. Siz 500.000'de yapsanız, 10.000'de yapsanız, eğer okuduğunuz bölümün aynısı burada varsa Dortmund'da, Bremen'de, Clausthal'de arkadaşlar bu bölüme direkt yerleşebiliyorsunuz. Yani 10.000'deki bir işletmeyi kazandınız Türkiye'de, bir de 500.000'deki bir işletmeyi kazandınız. Şartlı kabulle Almanya'ya gelmek istiyorsunuz. Not kısıtlaması olmaksızın Bremen Üniversitesi'ndeki işletme bölümüne başvurabilirsiniz ve kabul alabilirsiniz. Bu iki örnek için de geçerli. 5000 yapan da alabilir, 500.000 yapan da alabilir. Şimdi arkadaşlar üniversiteye başvuru yapacaksınız. Posta yoluyla mı, online mı, üniversite üzerinden mi, hangi alanda yapılıyor? Bu konuda bir bilgi vereyim size. Şöyle oluyor başvurular. Bremen Üniversitesi yazın arkadaşlar. Yanına Bewerbung ya da Application yazın. Bunu yazdıktan sonra zaten sizi üniversitenin başvuru sayfasına atacak. Orada arkadaşlar bakın gerçekten okuduğunuz takdirde, bütün sayfayı incelediğiniz takdirde bütün süreci size özetliyorlar. Bu tarihler arasında buradan başvuru yapabilirsiniz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hangi belgeler gerekli, hangi kişisel bilgiler gerekli, hangi dosyaları yüklemeniz gerekli, her şeyi orada başlık başlık size açıklıyorlar. Bu süreci bu şekilde ilerleterek götürebilirsiniz. Eğer takıldığınız bir yer olursa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Ben size yardımcı olmaya çalışırım. Yani aslında bu online başvuru çok da zor bir şey değil. Şöyle bir şey var bir de, yanlış hatırlamıyorsam Clausthal Teknik Üniversitesi arkadaşlar başvurularını posta yoluyla alıyor. Yani belgelerinizi postalayıp Clausthal Üniversitesi'ne göndermeniz gerekiyor. Öyle bir istisna var. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla eğer bilgiye ihtiyacınız varsa beni takipte kalabilirsiniz. E-kitabımı indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde web sitemden. Instagram'dan beni takip edip oradan sorularınızı bana yöneltebilirsiniz. Aynı şekilde LinkedIn kullanıyorsanız eğer LinkedIn'den de bana soru sorabilirsiniz takıldığınız konularda. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Sıradaki videom vize konusunda bilmeniz gereken 5... Videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Sıradaki videom arkadaşlar vize konusunda bilmeniz gereken 5 şeyi açıklayacağım. Bu vize görüşmesi sırasında bilmeniz gerekenler, öncesinde bilmeniz gerekenler, nasıl hazırlanmalısınız? Bu konuda size bilgi vereceğim. Yani bu videodan sonra biraz daha artık belirli kısımlarda detaya inmeye çalışacağım. Başvuru kısmında olsun, vize kısmında olsun. Bunları detaylı bir şekilde size açıklayacağım. Eğer kaçırmak istemiyorsanız ve bu bilgilere ihtiyacınız varsa beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.